Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer oynayacağız arkadaşlar. Online maçlar yapacağız arkadaşlar bugün. Online'larda internetimiz kesilirse de normal maçlar yapacağız arkadaşlar. Atletico Nacional diye bir takım geldi arkadaşlar.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Arkadaşlar takımda tek güçlü olan Firmino var. Başka güçlü.
Nkulu.
Zaten ben önceden annemin telefonunda oynuyordum. Sonra kendime telefon aldım.
It's with the defender now.
Zaten arkadaşlar annemin telefonunda oynarken kendime almıştım telefonu. Benim çok iyi bir kadrom vardı. Silindi arkadaşlar telefonu. Silindi takımı.
Firmino.
Sonra oyun oynamamaya başladım. Bu aralarda oyunu oynuyorum.
And it's back to the keeper.
Bu videoları çok gelecek arkadaşlar. Yani bayağı çekeceğim bu videolardan.
Striker's ball.
Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Played in field.
Kanalıma da abone olursanız da çok sevinirim. Bu arada çok iyi geldik. Roberts orta yaptı. Aman Clark kaleci.
Tries the header. Ball's crossed the line. It's out of play. Let's see that one again.
Arkadaşlar harika geldik. Şöyle çekeyim şu şeyi. Çekilmiyor.
Are we going to see a training ground move from this corner?
Neyse bir şey olmaz. Orta geldi.
That one swung into the box. Off his head.
Kafa. Kaleci Simon.
Confident goalkeeping there.
Arkadaşlar iyi geldik bayağı.
Well cut out.
Bir pas. Urbanski ver. Ah be çok hızlı. Keşke pas atmak lazım yani.
Easy for the goalkeeper there.
Gerçekten iyi geldi.
Thrown out by the keeper.
Samu diyor.
Di Maria.
Abi Çaykur Rizespor'daki Samu diyor mu diyor. Adamlar iyi geliyor. Online maçlar da zor oluyor bayağı.
This is Witsel.
Gerçek oyuncular da iyi oynuyor.
Ah, defending.
Ben de iyi oynuyorum aslında da. Öyle çok eskiden iyi, bayağı iyi oynuyordum. 2019'da falan.
Defender is on the ball.
2019'da müthiş bir kadrom vardı. Neymar, Mbappe, Mbappe vardı.
That's good work by the defence, just offside.
Neymar, Mbappe, Messi, Ronaldo falan. Hem de hilesiz yapmıştım. Hepsini kendim almıştım arkadaşlar. Bayağı iyi bir takımım vardı yani.
Firmino.
Sonra 2020 geldiği için, oyun silindiği için 2020'ye başladım. Ama bence 2019 2020'den daha güzel arkadaşlar.
Cut it back inside.
Ben 2019 daha çok sevdim.
It's back with the goalkeeper.
Keşke bu sene 2019 olsaydı. Keşke 2019 oynasaydık arkadaşlar.
This is Witsel. Now, this could be costly.
Hem virüs de olmazdı.
The striker picks it up.
Şimdi pas Urbanski'ye çok güzel, kaleci çıkma. Lütfen alma eline. Ya of ya, taç attı.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
İlk yarıda son fırsatımız arkadaşlar. Maria da kaldı yani.
Sends it forward.
Kötü oynadık.
This game really hasn't ignited yet. Which team are going to step up?
Arkadaşlar ilk yarı bitti şu anda. İkinci yarıya başlayacağız.
It's 0-0. Or will that change in the second half?
Tamam. Rhodes.
Aha, Di Maria.
Striker's ball.
İyi geldiler. Bissouma. Harika pas. Bir pas daha.
The attacker is in possession.
Çok güzel denge. Firmino koş ona. Ah be, pas verdim yanlışlıkla. Arkadaşlar.
Distributes the play.
Şimdi bir pas. Bir pas şimdi Firmino koş. Al onu. Ah be.
Defender then back on the ball.
Pas kart. Sir. Lazari.
Dangerous tackle there.
Serbest vuruş arkadaşlar. Umarım sarı. Evet. Kırmızıyı çok veriyorlar arkadaşlar bu oyunda. Anında kırmızı veriyorlar normalde. Oh, oh, al, al, lan al.
He's on. He must score. His first.
Allah belanı arkadaşlar, gol yedik.
Simply no messing about there. Clean finish.
Leroy Fer.
The replay will give us a closer look.
Olsun arkadaşlar. Biz beraberliği yakalayabiliriz. İyi oynuyoruz şu an.
And we're back underway, but how will this team respond?
Rakip takım da çok iyi değil yani. Zaza. Öyle çok güçlü bir takım değil.
Good distribution.
İyi oynuyorsanız yenersiniz arkadaşlar.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Pas.
This is Witsel.
Yüksel yüksel. Fer. Pas çok iyi. Ah hadi.
Is this a goal? And this is a world-class finish.
Allah belanı.
Well, let's take another look at that.
Sonuna kaldık.
Time for a fresh player to enter the fray. They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
İçeri. Oyuncu değişikliği yapmayacağım çünkü değişiklik
This team look eager for more goals.
yapacak oyuncu yok arkadaşlar.
It's looking likely they'll get one.
Hepsi çok kötü.
He chooses to throw this one out.
Ne yapayım ki değişiklik yani? Gerek yok ki yapmama.
Distributes the play.
Hepsi 50'lerde 60'larda zaten futbolcular. Kimin değişikliğini yapacağım değil mi?
Intercepted. Good distribution.
Pas kötü arkadaşlar ya. İki yemeseydik atacaktık belki.
Cleared by N'Koulou.
Moralimiz çok bozuk şu an.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Offside hocam, offside.
The assistant's kept his flag.
Zaza arkadaşlar direkt gol atamaz.
Zaza shoots. Oh, it's hit the post. He must score.
Atamazsın Lazovic.
Here's the shot. Well taken goal.
Arkadaşlar bu nedir ya? 3-0 oldu.
Simply no messing about there. Clean finish. And here's a build-up to that great goal.
Bari şeref golümüz olsun.
3-0 now.
Ya tamam da bari şeref golümüz olsun.
The striker picks it up.
Atabilirsek tabii. Tavares.
Nicely played.
Bir pas.
That's a dangerous area to lose the ball.
Pas orta. Geçmedi.
Di Maria.
Bir pas daha geçmedi arkadaşlar.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage.
Sportif arka arkaya gitti. Arkadaşlar çok kötü bir mağlubiyetti gerçekten.
Oh, fantastic effort from him.
Leroy Fer maçın adamı seçildi.
Well deserved the Man of the Match award.
Gerçekten çok kötü oynadık bu maç.
Aa arkadaşlar. Ha tamam. Bağlantı kesildiği için Atletico'nun yenildiğini sandım arkadaşlar. Vallahi. Rakibimiz güçsüz Türkiye. Galiba Türk, evet Türk'tür. Zaten Türkiye yazıyorsa Türk başka ne olabilecek ki?
So we're off. Which way will this game go?
Rakibimiz güçsüz, son bütün maçlarını yenilmiş arkadaşlar. Yani öyle de demeyelim, belki bizi yener. Yani güçlülere denk gelmiş olabilir ona.
Firmino.
Fer Firmino. Amankwa'ya mükemmel pas. Hadi Amankwa. Koş Amankwa.
Feeling, but he's onside.
Allah'ın geri zekalısı. Tam Firmino da kaldı.
They won it back.
Ver aradan. Ya çok kötü pas veriyorlar ya.
Keeper collects that one.
Smith. Ver Amankwa. Geçmedi. Tavares ver. Harika.
He's onside here.
Amankwa koş. Amankwa. Koş Amankwa ya. Firmino ver. Gol pozisyonu. Ortaya Urbanski ve gol.
Shoots, and this is a world-class finish.
Arkadaşlar attık 1-0.
That was really well taken.
Attık arkadaşlar.
Here's how they did it. So we're back underway.
He?
I wonder how that goal's going to affect this game.
Arkadaşlar ben de Türk diyorum lan. Benim takımımın adı Türkiye'ydi zaten. Aa lan ne saçmalıyorum lan ben.
Poor attempt to win the ball.
Zaten kendi takımının adı Türkiye.
Firmino.
Ben ne diyorum ya? Gitmişim kendi şeyime bakmışım. En son bütün maçları yenilmişim. Rakibimiz güçsüz diyorum bir de ya. Tövbe tövbe estağfurullah. Kendi takımımın adı Türkiye'ymiş benim. Ben de diyorum Allah Allah ne oldu acaba, onlar mı gol attı diyorum ya içimden.
Good ball.
Bu arada Benzema çok iyi geldi. Benzema atamazsın, atamazsın.
Benzema.
Allah!
Oh, it's hit the post.
Atamazsın lütfen.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Allah'ım Allah korudu ya Rabbim korudu ya. Şükürler olsun ya Rabbim ya. Az daha yiyorduk arkadaşlar golü.
Defender is on the ball.
Adamsın Seris ver. Roberts.
Good distribution.
İçeri. Firmino. Roberts ver geriye.
That's nicely played.
Seris ver. Roberts al onu.
Nice work there. That's a dangerous area to lose the ball.
Adamsın Roberts. Hadi Roberts. Koş Roberts. Gol şansı olabilir. O yap ortanı. Vur kafanı, vuramadı.
Headed clear.
Ya çok kötü ya. Of.
The assistant's kept his flag.
Benzema çok kötü yakaladı ya.
Benzema!
Of ya.
And he struck it so sweetly. Amazing goal. Well, let's take another look at that.
Bunlar da çok şansa atıyor ya.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Gol yiyip yiyip duruyoruz ama çok şansa yiyoruz bunlar da.
And they're back in the game thanks to his efforts.
Çok şanslı adamlar.
They'll push for the lead now. And we're into stoppage time now.
Şans da gerekiyor bize yani.
The referee checks his watch and blows for half-time.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Bu arada rakibimiz Türkiye ya. Bayrağı Türkiye bayrağı değil.
Here we go then for the second half. Another 45 minutes to enjoy. Benzema.
Karim Benzema. Ver Amankwa. Uzun oynadı. Firmino'ya. Firmino. Firmino.
A missed challenge there.
Ah be.
Headed on. Firmino. Ah, defending.
Bir pas. Bir pas daha Urbanski. Çok iyi. Ver. Ya Allah belanı versin Urbanski ya.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ya oha ya, kayacağım lan.
Oh, he's has a crack from distance.
Ya bir yürü git ya.
He was a long way out, but it made little difference. The replay will give us a closer look.
Şu an içimden sövüyorum arkadaşlar, yemin ederim. Allah Kur'an çarpsın, şu an içimden sövüyorum.
Let's see how this sub changes things. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Size yemin ederim ya. İçimden sövüyorum şu an arkadaşlar. Ben bu oyunu zaten silip silip duruyorum. Canım sıkıldım mı yüklüyorum, sonra siliyorum arkadaşlar.
They've taken it down the wing. Confident pass.
O kadar sinir bozucu bir oyun ki. Artık yap ortanı, vur alt, Allah'ın belası vur artık.
Evans relieves the pressure. Benzema.
Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Great footwork there.
Kayacağım lan Benzema'ya. Ya abi kayamıyorum ya.
He slid for the ball. Benzema. So close to a goal there.
Adam mal, adam zaten.
And the coach is changing things round.
Abi çok sinir ediyor ya.
The keeper hits the goal kick long.
Bu maçı da bitirip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada. Bilmediğiniz için söyleyeyim size. Ya Benzema, Benzema.
Benzema. And he hits it.
Yürü git Allah aşkına ya.
He's scored a brace.
Arkadaşlar ikisi
A great goal there.
ya bu nasıl bir şey ya?
Here's how he found the net. It's 3-1 now.
1-0'dan 3-1'e ya. Vuramıyor ki gerizekalı, vuramıyor yani.
They're appealing, but he's onside. Benzema.
Ya sen de hep şu hadi şutma lan.
And that's it through. A great hat-trick. Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net. And here's a build-up to that great goal. Time for a fresh player to enter the fray. Everyone's ready. Play restarts. Finds his teammate.
Bir pas daha. Çok güzel. Ya zaten atsak ne olacak ki?
This team really are controlling the game.
Bari 2'yi atalım da.
Good distribution. Shoots. Good catch by the goalkeeper.
Vur bari. Onu da atamazsan yuh sana ya. Of ya. Çok kötü ya. Bari bir maç daha yapalım da. Bir maç yenmiş oluruz arkadaşlar belki.
Oh, well intercepted.
Yenemezsek de bana ne? Yenemezsek de yenemeyiz.
He's onside here. Shoots. His teammates swarm him, and rightly so.
Ya bir şey de attı adamlar.
Great stuff.
Çok kötü takım, iğrenç bir takım yemin ederim size.
Let's see a replay of that crucial goal.
Ya oyunumu çok iyi oynuyorum aslında. İğrenç bir takım. Ben bu takımla nasıl oynayayım ki? Çok kötü ya takım.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Oynayabilsem oynayacağım da çok kötü bir takım yani.
At the striker's feet.
Tek Firmino var. Firmino tek başına ne yapsın ki? Adamlar koşamıyor zaten.
Good ball.
Hızlı koşamıyorlar.
Now, this could be costly.
Neyse bari ikiye atmaya çalışalım ya.
Passed well. Oh, defending.
Atamıyorlar abi. Çok kötü ya. Çok kötü oynuyorlar arkadaşlar bizim oyuncularımız.
Oh, fantastic effort from him.
Gerçekten ya. 5 gol yedik.
Well deserved.
5 gol yani.
The man of
Defansımız zaten iğrenç. Bu arada yanlışlıkla reklama bastım ama kapatma, Allah'tan kapatma tuşu varmış.
Çok kötü takım. İğrenç bir takım yani. Size yemin ederim ya. Çok kötü ya takım. Zamalk diye bir takım geldi karşımıza. Zamalk ne lan, öyle bir isim var. Allah'tan tek The Boys var güçlü olan.
This online match is taking place. They're both strong teams, but who will come away victorious?
Ama belki yener.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Kendisi iyi oynuyorsa zaten takımının önemi yok.
Firmino.
Benim de mesela takımın önemi yok da ben de ne zamandır oynamadığım için kötü oynamaya başladım.
And this really takes the pressure off the defence. Back towards the centre.
Arango, Arango, Kayona. Kayona Allah'tan dışarı attı.
Shoots. So close to a goal there.
Boş takım abi.
The replay will give us a closer look.
Arkadaşlar Allah'tan atamadı.
Keeper put his boot behind that.
Yemin ederim çok pis moralim bozulacaktı yani. İlk golü yeseydik offside bu arada.
And that was close. Not much in it there at all.
Easton ver. Güzel bölgeye. Amankwa'nın kafasına ben. Zaten orada kimse yok.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Adam oyunu yarıya soktu arkadaşlar. Galiba oyuncu değişikliği yapacak. Yani çok kötü bir takım yani arkadaşlar. Oynanmıyor yani. Adamlar koşamıyor bir kere. Koşabilseler tamam diyeceğim de koşamıyorlar ki.
Thrown out by the keeper.
Baksanıza bu nasıl bir pas şimdi? Çok kötü oynuyorlar yani ya. Geçmez o.
That's good link-up play.
Ya abi koşamıyorlar adamlar ya. Koşamıyorlar. Nasıl kötü bir pas lan ya.
Defender then back on the ball. And that's well out. It's a throw-in.
Çok kötü bir takım var. Yani iyi oyuncuları almamız gerekiyor. Bomboş. Önüm bomboş.
Striker's ball.
At. Koşamıyorlar ki. Adam tek başına gitmesi gerekiyor. Koşamadığı için pas vermek zorunda. Taça attı. İyi. Atağa çıkarız belki. Yap oradanı. Vur. Ya abi vuramıyor ya.
Confident pass.
Yemin ederim cinnet geçireceğim ya. Çok kötü. İğrenç bok gibi bir takım ya. Ya adam gibi oynasalar var ya.
Passed inside.
İğrenç oynuyorlar yemin ederim ya. Ben Dream League Soccer'da bu kadar kötü bir takımla oynamadım ya.
The defender regains possession. And now they're going to try and break.
Allah'tan çıkardı bak. Gol de atabilir. Çok kötü vurdu. Ya çok kötü, aşırı kötü defansımız ya.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ya çıldıracağım yemin ederim. Aha, Amankwa.
The attacker is in possession.
Koş abi koş sen, Allah belanı versin ya. Ya koş abi ya, hızlı koşmaya basıyorum bir de.
Striker's ball.
Koşamıyor ki adamlar.
And this really takes the pressure off the defence.
Bok gibi koşuyorlar aynı.
Bok gibi de koşamıyorlar. Hiç koşamıyorlar yani. Koşma diye bir şey yok adamlarda. Pas vermek zorunda kalıyorum.
Few minutes of stoppage time to play then. We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Hadi. Hadi yap baskıyı yap. Ya senin anca taşa atarsın zaten.
There's the half-time whistle. It wasn't a great opening 45 minutes.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
We've got the second half and still plenty to play for.
Çok kötü geçti ilk yarı. Oyuncu değişikliği yaparız belki. Yani takımda oyuncu değişikliği yapmada bir şey olmuyor zaten.
The attacker is in possession.
Bütün oyuncular kötü ya.
Is this the moment? And he hits it.
Allah belanızı versin takımda ya.
Nice finish there. And he's found the back of the net. What a great goal.
Şu an videoda olmasam muhtemelen sövmüştüm 50 kere.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Allah'tan videodayım yani.
We're back underway.
O kadar sinirliyim ki şu an. Anlatamam ya. Koş Allah'ın belası koş.
And it's back to the keeper.
Şu an dayamıştım sövmelere.
And that will be the goalkeeper's corner.
Allah'tan videodayım. Yemin ederim ya. Öyle bir şey olabilir mi kardeş? Aha, offside var mı?
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Allah belanı versin offside'ını. Offside'a yaranana var ya şu an. Lan ne durduruyorsun sen de ya? Ha, pesete basın. Neymiş? Adamlar bitmiş, bitmiş. Bir oyuncu değişikliği yapmamız gerekiyor. Aribo'yu koydum arkadaşlar.
Time for a fresh pair of legs here then.
O da başka bir oyuncu değişikliği yaptı. Ver pasını Aribo'ya. Hadi maça girer girmez pozisyona mı gireceksin Aribo? Senin koşacağın topa ben.
Picked up by the defender. And that's lofted upfield.
Abi koşamıyorlar ki yani.
He's headed the ball forward.
Koşma yok adamlarda. O kadar aşırı kötü oynuyoruz yani şu an.
Back to the goalkeeper.
Utanıyorum bu takımdan ya.
Headed on. Distributes the play. Not going easy on the opposition today.
Benim ne güzel takımım vardı.
They're hungry for more.
Silindi ya. 2019'da ne güzel takımım vardı.
Time for a fresh player to enter the fray.
Neymar'ım vardı, Messi'm vardı, Ronaldo'm vardı arkadaşlar.
Confident pass.
Hepsi gitti ya. Keşke 2019 hiç bitmeseydi. Ağzına sıçayım böyle işin ya.
Keeper eases the pressure.
Sonunda bir küfür kitle lazım benim valla.
Thrown out by the goalkeeper.
Hadi taça gitsin.
That one has gone out of play.
Güzel.
Players then warming up on the touchline.
Offside ya. Aha.
Shoots, and that is a fantastic goal.
Aa, offside değil mi? Arkadaşlar gol attık. Aribo attı hem de.
Let's see that one again.
Offside ya dedim ben. Niye offside yok? Arkadaşlar gol attık. Vallahi attık. Ben offside sanıyorum.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Ben yanlışlıkla oraya attım topu.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the win?
Offside ya dedim hatta. Duydunuz. Niye offside vermedi acaba? Offside, acaba offside yok muydu?
That's Nicely played.
Hadi ikinci gol be. Lan koş lan, 86.
Back with the goalkeeper.
dakika ya. Arkadaşlar yüzümü görmüyorsunuz ama zaten öteki videolarımdan görüyorsunuz yüzümü.
And the striker's feet. It's level and they're on the back foot and they need to get this one away.
Baro.
Dos Santos.
Şu an o kadar ama o kadar ama o kadar sinirliyim ki anlatamam size.
Now this could be costly.
Yemin ederim yeme yeme.
Save.
Adamsın kaleci. Hadi.
Switches play to the other side. Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Allah'tan kötü vurdu yani. Hadi belki son bir fırsat yakalarız arkadaşlar.
Launched upfield by the keeper.
Hakem bitirmezse. Yok ya yok.
The striker picks it up.
Hadi yeme yeme yeme. Son saniyede yeme. Allah'ın belalı yeme. Lan yeme. Penaltı.
Oh, it's a penalty.
Kaydım arkadaşlar gol yemeyelim diye. Belki kurtarırız penaltıyı.
And he sees red. His manager won't be pleased with him. Can cut the atmosphere here with a knife.
Kırmızı kart yedik.
The goalkeeper didn't even have to move.
Direği vurdu be. Arkadaşlar atamadı.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Kırmızı kart gördük ama atamadılar.
It looked like it was going in. Cleared forward by the goalkeeper.
Mağlubiyeti kurtardık arkadaşlar. 1-1 bitti.
No doubt in my mind with that decision. This player's been outstanding and deserves to be named man of the match.
Arkadaşlar Allah'tan kaymışım. Kırmızı kart yedik ama olsun, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.